Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra bir helva yapayım, videoma çekeyim diye düşündüm. Sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Ee, önceden Melet'ten selam diyordum sizlere. Artık bu saatten sonra Cenik'ten selam diyorum. Köyüme geldim, taşındım çünkü. Arkadaşlar, e, sizinle birlikte bir helva yapacağız. Bu helvamın şekeri iki bardak. Bismillah diyerek ekliyoruz. iki bardak şekerimiz var. üç bardak sütümüz var. Bu sütün yerine su da kullanabiliriz. Ama ben süt kullanıyorum. Bismillah, bu şekilde. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma koydum ve şu anda şekerimi, şerbetimi eritiyorum. Bir taşım böyle kaynadıktan sonra geri alıyoruz. Şu anda şekerimi eritip erittikten sonra fazla kaynamasına gerek yok. Ondan sonra unumu kavurmaya geçeceğim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi kaynıyor. Bir taşım kaynattık. Tamam diyoruz ve altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda da unumuzu kavurmak için yağımızı atıyoruz yüz gram. İster tereyağı kullanabilirsiniz, istersem de margarin. Ben margarin kullanıyorum, o var çünkü. Bir bardak da sıvı yağımız var. Çay bardağı. Bu şekilde. Arkadaşlar evet, şu anda koydum yağlarımın ikisini de. E, kısık bir ateşte yavaş yavaş kendi haline eriyecek. Ondan sonra biraz eridikten sonra unumuzu ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, buyurun buraya. Yağımızı erittik. Gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Unumuzu ilave ediyoruz. iki bardak un. Bismillah diyerekten şu şekilde güzelce artık pembeleşinceye kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unumuzu da ilave ettik ve şu şekilde kavrulacak, bir güzel pembe şeklini alana kadar kavuracağız böyle yavaş yavaş kısık ateşte. Kolay gelsin bizlere arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş olgunlaşıyor, bu şekilde olacak böyle. Çok pembeleşinceye kadar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz kızardı, biraz daha kızaracak. Biraz daha çok koyu pembe olduktan sonra bırakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda şerbetimizi ilave edeceğiz inşallah olur yani, siz de dua edin. Bismillah.
Bu şekilde karıştırıyoruz ki kıvamını alsın diye. Azıcığını eyledim. Kısık ateşimin azıcığını da açtım. Bu şekilde gerisini ilave ediyorum arkadaşlar. İnşallah olacak. Çok çabukluk önemli bunda. Özellikle tenceremin derinini seçtim arkadaşlar. Dışarıya zıplamasın sular diye. O yüzden derin. Evet. Arkadaşlar şu şekilde ben ayrıca fındık da ilave ediyorum içine. Ceviz de katabilirsiniz. Fındık da olabiliyor. Ama bu tamamen sürpriz olmuş oldu. Harika oluyor çünkü. Kıvamına erdikten sonra alıyoruz ve dışarıda bir güzel daha karıştırıyoruz. Ondan sonrası afiyet olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, kıvamını almış durumdadır. Şu ocaktan indirdim. Şu şekilde helvamız. Ee, şey verebiliyoruz. Artık süsleme yapabiliyoruz. İstediğiniz şekilde kaşıkla, elinizle, nasıl istiyorsanız. Hijyen açısından kaşıklar mis gibi. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda helvamız olmuş durumdadır. Şu şekilde ee, süsleme yapıyoruz ne kadar yapılıyorsa. Yiyeceğiniz şekilde. Fındıklarımız da çok güzel oldu. Şu şekilde. Afiyet olsun bizlere arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Videomu izlemeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum size. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.